Evet, bugünkü konumuz blok şifreler. Aslında bir iki üç hafta boyunca konuşacağız. Ee, örnekleri görmeden önce, mesela popüler blok şifreler var, D E S, A E S gibi ismini duyduğunuz. Bunlardan bahsetmeden önce aslında arka planına gelip hani işin teorisini anlatıp e, algoritmaların detaylarına girmeden bugün bahsedeceğiz. Önümüzdeki hafta ise hepsinin en küçük ayrıntısına kadar açıp sonra niye öyle çalıştı, neden güvenli olduğunu konuşacağız. Dolayısıyla başta bir ana fikri vermemiz lazım. Dolayısıyla öncelikle buraya nasıl geldik bunu konuşmamız lazım. E, çünkü tarihi şifrelerden bahsettik geçen hafta. Kağıt kalem yöntemlerinden bahsettik. Sonra dedik ki e, bir harfi bir harfle değiştirmek vesaire güvenlik vermiyor ama büyük gruplar halindeki harfleri büyük gruplarla değiştirirsem güvenlik sağlayabilirim. Aslında blok şifrenin doğmasına neden olan şey de bu demiştik. Dolayısıyla bunda e, girdiği mesela bilgisayarımızdaki bir megabaytlık dosyayı aslında e, sekiz byte sekiz byte ya da on altı byte on altı byte parçalayıp öyle şifreleyeceğiz. Buraya gelmeden önce dediğim gibi işin e, encoding kısmından bahsetmemiz lazım. Çünkü tarihi şifrelerde kağıt kalem kullanıyorduk. Alfabemiz belliydi. Alfabemiz harfler, sayılar, rakamlar yani. Noktalama işaretleri ki onları genelde şifrelemede kullanmıyoruz. Bu şekilde şifreliyorduk. Ama dijital dünyada bu sefer alfabemiz farklı. Daha önce konuşmuştuk. Dijital dünyada e, sıfır ve birlerle e, veriyi temsil edebiliyorum. Dolayısıyla sekiz tane sıfır ya da biri yani biti yan yana getirsem buna byte diyeceğim. Dolayısıyla karakterleri byte'larla temsil edersem bunların sonunda nasıl şifreleneceğini konuşabiliriz. Dolayısıyla öncelikle hangi karakteri hangi byte'la göstereceğime karar vermem gerekiyor. İki tarafın anlaşabilmesi için. Buna encoding diyoruz işte. Ee, popüler yani bildiğiniz ya da duyduğunuz e, encoding türleri var. Mesela ASCII, Amerikan standardı bu, karakter tablosu. Ya da genelde Türkçe'de bizim tercih ettiğimiz U T F sekiz gibi e, encodingler var. Mesela ASCII tablosuna bir örnek bu. E, sekiz bitle hani sekiz tane sıfır ve bir düşünün. iki üzeri sekizden yani iki yüz elli altı tane farklı e, sayıdan bahsediyoruz. sıfırdan iki yüz elli beşe kadar. Bunlarla gösterebileceğimiz e, şeyleri, karakterleri ASCII tablosunda böyle göstermişler. Mesela şurada e, semboller başlıyor, rakamlar burada.
Büyük harfler burada, küçük harfler burada. Bu tablonun ilk kısmı. İkinci tarafına uzatılmış ASCII tablosu diyoruz. Latin alfabesinde geçen bazı karakterler burada var. Ama ne yazık ki Türkçedeki her harf yok. Mesela Ş burada yok. O yüzden biz farklı bir temsil kullanıyoruz. Bu yandakiler de decimal ondalık tabandaki sayılar. O yüzden sıfırdan iki yüz elli beşe kadar gidiyor. Hexadecimal on altılık taban demek. O yüzden mesela on altılık tabanda dokuzdan sonra on gelmiyor, A geliyor. on altıya yani sıfırdan on beşe kadar A, B, C, D, E, F diye gidiyoruz. Bu temsilleri hani aslında kriptolojiyle uğraşan herkesin ikilik tabanda ve on altılık tabanda her şeyi düşünebiliyor olması lazım. Yani şöyle ki otuz iki mesela iki üzeri beşe denk geliyor. Bunu bit olarak yazacağımızda sonuçta sekiz tane sıfır ve bir ya. Aslında e, sıfır, sıfır yani iki üzeri yediye denk gelen yer sıfır, iki üzeri altıya denk gelen yer sıfır, iki üzeri beşe denk gelen yer otuz iki, bir, sonra sıfır. Yani tekrar anlatacak olursak iki tane sıfır, bir tane bir, beş tane sıfırla aslında e, escape karakterini gösterebiliyoruz. Dolayısıyla ikilik tabanda on altılık tabana ya da onluk tabana geçişlere alışmış olmanız lazım. Ama önemli olan şey şu, varsayımım şu ya da en azından, iki bilgisayar, iki insan, iki makine birbiriyle haberleşecek ve aynı dili kullanıyorlar. Encoding dediğimiz şey bu. Yani bunu başta kabul ediyoruz ve sonra şifreleme yapıyoruz. Dolayısıyla ben mesela adımı şifreleyeceğim. Adım sekiz harften oluşuyor, sekiz byte. Ben bunu bir T X T dosyasına kaydettiğimde bilgisayar bunu hard diske sıfır ve birler olarak yazıyor ve şifrelerken bu sıfır ve birleri şifreliyorum. Dolayısıyla şu noktadan sonra biz bir daha encodingle vesaire hiç düşünmeyeceğiz. Bizim önümüze data sıfır ve birler şeklinde gelmiş gibi varsayacağız. Onun karşılığında işte hangi e, encoding'de neye denk geldiğiyle ilgilenmiyoruz. Bizim için bilgisayarımdaki bir megabaytlık dosya aslında milyarlarca sıfır ve birlerden oluşuyor ve bu kadar. Bunu şifreleyeceğim. Okay. Dolayısıyla encoding'i olduğunu kabul edip ve hafızamızdan çıkartıyoruz. Geriye kriptografiden bahsetmek kalıyor. Daha önce de söyledim, kriptografi aslında birçok problemi çözüyor. Burada confidentiality dediğimiz şey, benim aslında güvenliğimi sağlayan şey şifreleme algoritmaları. Ve bunu sağlayan birçok algoritma türü var. Simetrik şifrelemelerde blok şifre ve akan şifre dediğimiz stream cipher ve block cipher var ve biz buradayız. Bizim konuşacağımız konu bugün blok şifreler. Açık anahtar kriptografisinde de şifreleme algoritmaları var. R S A bunlardan birisi, Elgamal bunlardan birisi. Büyük olasılıkla on hafta sonra konuşuyor olacağız.
Ee, doğrulanmış şifreleme dediğimiz Authenticated Encryption diye bir alan var. Bu hem şifrelemeyi sağlıyor hem de verinin doğrulanmasını sağlıyor. O yüzden iki problemi birden çözüyor. Günümüzde popüler bir konu. Yeni standartlar belirlenmiş durumda. O yüzden bir beş altı hafta sonra bundan bahsediyor olacağız. Dediğim gibi bu verinin doğrulanması için. Tabii verinin doğrulanması, bütünlüğünün kontrol edilmesi vesaire özet fonksiyonlarla, yani hash function'larla da yapılabilir. Ya da M A C dediğimiz mesaj doğrulama algoritmalarıyla da, Message Authentication Codes İngilizcesi, o yüzden M A C diye kısaltılmış. Tabii e, network yani ağ dersi aldıysanız oradaki M A C ile bu M A C aynı şey değil. O Media Access Control'du, bu Message Authentication Code. E, kişilerin de doğrulanmasını kriptografi çözüyor. Bunun için dijital imzalar vesaire var. Dijital imzalar aynı zamanda e, inkar edilememezlik problemini de çözüyor. Çünkü siz bir şey elektronik olarak imzalıyorsanız o açık anahtar bir tek sizde. E, tabii biri başınıza silah dayayıp da yaptırabilir. Hani inkar edebilirsiniz öyle bir durumda ama e, sadece sizin imzalayabileceğinizi kabul etmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi kriptografi birçok problemi çözüyor ve bunların hepsinden bahsedeceğiz bu derste. Ama bu resim tam değil. Yani aslında günümüzde kriptografinin çok fazla alanı var. Yani bir derse sığmayacak. Mesela işte fully homomorphic encryption, kuantum sonrası kriptografi. Bunlardan belki bir iki cümle bahsedeceğiz ama detaylı anlatmak için bir iki ekstradan derse ihtiyaç var. Mesela kriptografi günümüzde birçok problemi çözüyor. Birçok alanda işe yarıyor ama en önemli çözdüğü şeyler en temelde buradaki problemler, confidentiality, güvenlik, işte verinin doğruluğu vesaire ki adli bilişimde bizim için önemli olan da o. Yani olay yerine geldiğinizde bulduğunuz verinin sonradan değişip değişmediğini tespit edebiliyor olmamız lazım. Bunun için özet fonksiyonlar inanılmaz önemli. Ve bunlardan blok şifrelerden hemen sonra özet fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Ki yani bilgisayar mühendisliğinde neden öğretilmediğini dünyada herkesin şikayetçi olduğu bir konu. Bize özgü bir konu değil ama tek başına inanılmaz önemlidir. Ee, mesela özet fonksiyonlar kullanarak birçok şey yapabilirsiniz kriptografi dışında. Yani bilgisayarınızdaki bir dosyadan iki tane var mı yok mu özet fonksiyonlarla bakabilirsiniz mesela. Öyle çok değişik uygulamalar yapabilirsiniz. Kendiniz birçok Kickstart şirket kurup sadece özet fonksiyonlarla şirketi ayakta tutabilirsiniz. Gerçekten. Mesela şu an kripto paraların olmasının tek sebebi özet fonksiyonlar. Aynı şekilde cloud hizmetlerinin olmasının da sebebi özet fonksiyonlar. Yani bir dosya birden fazla var mı yok mu bunu anlayabildiği için cloud bu kadar rahat çalışıyor. Yani bin kişi aynı dosyayı Dropbox'a attığında Dropbox bir kopyasını tutuyor. Bunu hemen anlayabiliyor. Hatta bu dosya bende var, göndermene gerek yok deyip karşı tarafa yollamanızı bile engelliyor. Dediğim gibi özet fonksiyonlar çok keyifli bir konudur ama oraya gelmeden önce biz öncelikle şifrelemeyi, yani e, blok şifreleri, sonra akan şifreleri konuşmamız lazım.
Sınıflandırmak istersek eğer bazı kriptografik algoritma anahtar kullanıyor, bazıları kullanmıyor. Hatırlarsanız şifrelemede algoritmanın detaylarını herkes bilebilir. Bizim için tek gizli olması gereken şey anahtardı demiştim. Her kriptografik algoritma anahtar kullanmıyor. Mesela özet fonksiyonlarda bir anahtar yok. Ama anahtar kullanan algoritmaları da simetrik ve asimetrik diye ayırabiliyoruz. Biz bugün simetrikten bahsedeceğiz. Simetrik tarafta da üç tür algoritma e, ortaya çıkıyor diyelim, popüler diyelim. Bu algoritmalarda gizli anahtar kullanılıyor. Eğer şifreleme yapıyorsanız şifreleme ve deşifreleme için aynı gizli anahtarı kullanıyoruz. Yani blok şifrelerde de, akan şifrelerde de aynı anahtar şifreleme ve deşifreleme için kullanılıyor. Mesaj doğrulama kodu dediğimiz M A C'lerde ise burada bir şifreleme yok. Yani siz mesajınızı düz metin olarak gönderiyorsunuz. Ama yanında küçücük de bir etiket yolluyorsunuz. on altı byte gibi küçük bir şey. O on altı byte'ı oluştururken gizli anahtarı kullanıyorsunuz aslında. Mesajın doğruluğunu sağlayan şey o. Yani size bir mesaj atıyorum internet üzerinden ise herkes görüyor mesajı. Gizli bir bilgi değil. Ama yanında küçük bir etiket atıyorum. Siz mesajı aldığınızda gizli anahtar sizde de var. Siz de aynı etiketi hesaplıyorsunuz ve sizin hesapladığınızda benim yolladığım etiket aynı çıkıyorsa diyorsunuz ki ya tamam, yolda kimse mesajı bozmamış. Yani gizli anahtar sadece bunun için kullanıyorsunuz. Yani verinin doğruluğunu kontrol ediyorsunuz. Veri gizli değil. Tabii buradan şunu tahmin edebilirsiniz. Hem veriyi şifrelersem hem böyle doğruluğunu sağlarsam iki problemi birden çözmüş oluyorum. Authenticated encryption yani doğrulanmış şifreleme de tam olarak burada devreye giriyor ve yakın zamanda NIST'in yarışmasını kazanan standart aslında böyle bir doğrulanmış e, şifreleme algoritması. İsmi ASCOM. Bundan da detaylıca bahsedeceğim ama e, ilerleyen yıllarda sürekli ismini duyuyor olacağız. O yüzden bilmekte fayda var. Daha bu Şubat'ta yarışmayı kazandı. Yani standart dokümanı hazırlanmadı bile. Seneye falan resmi olarak basılacak doküman. Öyle düşün. Yani böyle şeylerde bürokrasi uzun sürer. Yani doküman hazırlanması bile bir iki yıl sürer. Dolayısıyla gördüğünüz gibi çok değişik algoritmalar var ama bunların birbirinden farklı olduğunu düşünmek de çok yanlış. Çünkü e, yani burada bir önceki slaytta bahsettiğim şeyleri söylüyor. Blok şifreler ve akan şifreler aslında şifreleme algoritmasıdır. Ama e, mesaj doğrulama kodları verinin ve verinin kaynağının doğruluğunu kontrol etmek içindir. Ama önemli olan şey şu, bunların hepsi farklı şeyler gibi anlatacağız ama birbirlerinden tamamen bağımsız değiller. Çünkü siz bir blok şifreyi akan şifreye dönüştürebiliyorsunuz.
Çünkü blok şifreleri anlattıktan hemen sonra mode of operation, yani işlem yöntemlerinden bahsedeceğiz ve bir blok şifreyi nasıl çalıştırdığımızı seçeceğiz. Orada seçtiğimiz bazı yöntemler blok şifreyi akan şifreye dönüştürecek. Dolayısıyla blok şifreleri tam iyi anlayabilmem için akan şifreleri de anlıyor olmam lazım. Sonra ben bir blok şifreyi özet fonksiyona da dönüştürebileceğim, hash function'a. Dolayısıyla yani bütün bu konuları ayrı ayrı incelediğimizde sonradan hepsinin ne anlama geldiğini daha iyi anlayabileceğiz. Taşlar yerine oturacak. Hepsi birbirinden farklı gibi gözükse de aslında birbirine dönüştürülebilen, birbirinin mantığını kullanabilen algoritmalar. İşin asimetrik tarafı en son göreceğimiz kısımda bambaşka algoritmalar var. Mesela bunlardan birisi Key Agreement algoritmaları, yani anahtar uzlaşma algoritmaları. Bu çok farklı bir problemi çözüyor. Blok şifrelerde, yani kağıt kalem yöntemlerinde de hatırlayın ne demiştik? Gizli anahtarı güvenli bir kanalda ben karşı tarafa vermeliyim ki sonradan ayrıldığımızda haberleşebilelim. Mesela internet üzerinden. E, e, günümüzü düşünün, internette alışveriş yapacağız. Ama mesela Amazon'dan bir şey satın alacağım ama Amazon'la daha önce e, fiziksel olarak buluşup bir anahtar teslimatı yapmadık ki şifreli görüşelim. Nasıl şifreli görüşeceğiz? İşte anahtar uzlaşı algoritmaları tam bunun için. İnternetten haberleşiyoruz. Haberleşme kanalı güvensiz. Herkes bizi dinliyor. Buna rağmen Diffie-Hellman gibi anahtar değişim algoritmalarında ikimiz gizli bir anahtar üzerinde anlaşabiliyoruz ve bu komünikasyonu dinleyen kimse bizim hangi gizli anahtarda anlaştığımızı anlayamıyor. Sonra blok şifre kullanıp şifreli görüşürüz. Yani şu an internet alışverişi, bankacılık falan bunları yapabiliyor olmanızın tek sebebi orada Diffie-Hellman yazıyor ya. O iki insana teşekkür etmemiz gerekiyor. E, hakikaten çok önemli. Bütün hani e, gündelik hayatı internette gezinirken anlayabilmeniz için bunları bilmeniz gerekiyor. Bugün büyük olasılıkla bir elli kez yapmışsınızdır arka planda telefonunuzda ya da internette gezinirken. E, şifreleme algoritmaları da var burada. R S A gibi ya da Elgamal gibi. Dijital imza algoritmaları var. D S A gibi ya da E C D S A gibi. Bu baştaki E C eliptik eğrinin kısaltılması. Bu çok önemli bir algoritma çünkü günümüzde her yerde bunu kullanıyoruz. Yani siz birine aslında Bitcoin yolluyorsanız ya da benzeri bir kripto para, yaptığınız şey böyle bir dijital imza atıyorsunuz eliptik eğriler üzerinde. Yani dolayısıyla o tarz teknolojileri anlayabilmek için de e, dijital imza nedir, nasıl çalışıyor bunları anlamamız gerekiyor. Yani dediğim gibi işin asimetrik kısmı En son kısım bizim öncelikle simetrik tarafı anlıyor olmamız lazım. Ee, geçen hafta konuşmuştuk, hatırlayalım. Bir şifre ya da kripto sistem neydi? Düz metni aslında şifreli metne dönüştüren algoritma bütünüydü, değil mi? Düz metin var. Bu sizin mesajınız. Mesela bilgisayarımda bir müzik dosyası. Bunu şifreleyerek göndermek istiyorum. Bir algoritmaya sokuyorum gizli anahtarla, şifreliyorum. Size internet üzerinden bu şifreli halini atıyorum. Mail atıyorum ya da Dropbox atıyorum, fark etmez. Siz bunu indiriyorsunuz. Başkaları da görüyor bunu ama onlara bir anlam ifade etmiyor şifreli metin. Siz de şifre ediyorsunuz çünkü sizde de gizli anahtar var ve benim yolladığım dosyanın birebir aynısına ulaşıyorsunuz. Simetrik kripto sistem dememizin sebebi gizli anahtar hem şifrelemede hem de şifrelemede kullanılıyor. Dolayısıyla bizim bu gizli anahtarı önceden güvenli bir kanalda birbirimizle değiştirmiş olmamız lazım. Ya da ileride göreceğimiz gibi Diffie-Hellman anahtar değişim algoritması gibi bir algoritmayla bunu bir değişmemiz lazım. Ya da başka e, açık anahtar kriptografisi yöntemleriyle de bunu yapabiliriz. Ama önemli olan yani şuradaki şifrelemenin ve deşifrelemenin daha önce de konuştuğumuz gibi nasıl olduğunu standart dokümanları detaylı bir şekilde açıklıyor. Yani gizli tutmuyoruz. Bunlar tamamen açık. Gizli olan tek şey sizin seçtiğiniz anahtar. Anahtar da belki yüz yirmi sekiz bitlik bir sayı. Yani yüz yirmi sekiz tane sıfır ve bir. Yani yüz yirmi sekiz kez yazı tura atıp yazı geldiğinde sıfır, tura geldiğinde bir yazarak anahtarınızı belirleyebilirsiniz mesela. Tabii günümüzde kimse bununla uğraşmadığı için rastgele sayı üreticileri siz internette gezinirken tarayıcınız sizin yerinize bunu yapıyor. Rastgele sıfır ve birler üretiyor. Dolayısıyla güvenlik bu noktada biraz sizin rastgele sayı üreticiniz ne kadar güvenliğe denk geliyor ve istihbarat birimleri genelde o sayı üreticilerini arka kapı koyarak bütün e, görüşmeyi dinlemeye çabalar. O yüzden inanılmaz önemlidir rastgele sayı üretimi. Yani bu şu andan itibaren birçok kez rastgele kelimesini çok kullanacağım. Birçok kriptografik algoritmanın güvenliği sizin rastgele sayılar üretebilmenize bağlı. Hatta R S A'yı konuşurken rastgele asal sayı üretin diyeceğim ama beş yüz basamaklı olsun diyeceğim. Bunu yapabilmenin yöntemlerini o yüzden biliyor olmanız lazım. Kötü şekilde üretirseniz sistem kırılıyor. Yani bunu kötü bir parola seçmek gibi düşünebilirsiniz. Yani. Blok şifre mantığına gelelim. Şimdi şifreleyeceğim veri çok değişik boyutlarda olabiliyor. Şimdi hepsine uygun bir şekilde bir algoritma tasarlamak zahmetli olduğu için ve daha önce de hatırlayın, e, sekizli karakter kümelerini sekiz karakterle değiştirmenin kaba kuvvet saldırılarına dayanıklı olduğunu kağıt kalem yöntemlerinde konuşmuştuk. Dolayısıyla benim şifreleyeceğim dosya bir megabayt da olsa, bir gigabayt da olsa ben sabit uzunlukta parçalara böleyim. Ne kadar sabit? B bitlik. B günümüzde altmış dört ya da yüz yirmi sekiz bit diye seçiliyor. Bu da sekiz byte ya da on altı byte gibi oluyor. Yani sekiz karakteri ya da on altı karakteri şifreliyorsunuz. Düz metni böldüm B bitlik parçalara. Gizli anahtar da seçtim K diye. Haberleşeceğim kişide de o K var. Dolayısıyla bu blokları bu gizli anahtarla şifreliyorum. Tabii bir şifreleme algoritması seçiyorum. Haftaya bunlardan detaylıca bahsedeceğiz. A E S gibi, D E S gibi, Present gibi, Clayfair gibi algoritmalar var. Hepsi farklı anahtar, yani değişik anahtar ve blok uzunluklarında çalışabiliyor. Blokları şifrelediniz. Hepsi şifreli bloklar oldu. Bunları bir şekilde birleştirerek sonuca şifreli metin diyorsunuz. Tabii bunun en basiti nedir? Her bloğu ayrı ayrı şifrelersiniz gizli anahtarla. Çıkan sonuçları ucuca eklersiniz. Bu akla gelen en basit fikir ve kırılması da en basit fikir. O yüzden önce blok şifreleri anlayacağız. Sonra mode of operation, yani işlem yöntemi dediğim konuyu anlatıp bu blokları nasıl birbirleriyle birleştireceğiz onu ayrıca konuşacağız. Şu anki odaklanacağımız şey bir bloğu öncelikle nasıl şifreliyoruz? Sonradan düşüneceğiz. Bir değil de yüz blok nasıl şifrelenir? Dediğim gibi iki hafta sonranın konusu. Biz öncelikle bunu yap, nasıl, önce bunu başaralım, sonra diğer problemi çözeriz. Dolayısıyla e, B bitlik parçalara bölüyorsanız, mesela B günümüzde dediğim gibi altmış dört ya da yüz yirmi sekiz, altmış dört olsun. Bu şu demek, sizin algoritmanız girdi olarak iki üzeri altmış dört farklı girdi alabiliyor. E çıktıyı da aynı uzunlukta verdiğiniz için yine iki üzeri altmış dört bitlik, pardon iki yüz altmış dört farklı çıktı oluyor. Yani dolayısıyla siz iki üzeri altmış dört tane sayıyı bir permütasyona sokmuşsunuz demektir bu. Gizli anahtar ve algoritma seçerek. Yani altmış dört tane mesela sıfırdan oluşan girdiği şifrelediğinizde belki bir sıfırlardan oluşan bambaşka bir şey çıkacak. Farklı anahtar seçerseniz farklı bir şey çıkacak. Çünkü herkes haberleşirken farklı bir anahtar kullanıyor. Anahtar uzunluğu da günümüzde yüz yirmi sekiz, yüz doksan iki ya da iki yüz elli altı bit gibi sayılardan seçiliyor. Bunlardan daha düşüğünü sağlayan algoritmalar da var. Mesela seksen bitlik birçok e, I S O standardı var hafif kriptografi için. Biz bunun güvenli olmadığını düşünüyoruz. Birazdan neden güvensiz olduğunu anlatacağım. Ya da D E S gibi eski şifreler elli altı bit kullanıyor ki ta bin dokuz yüz doksanlarda kırılmış bir algoritmadır. Günümüzde kullanılmasının hiçbir anlamı yok. Ama tabii soru şuna geliyor. E, elli altı bit güvenli değildi, niye yüz yirmi sekiz bit olunca güvenli oluyor? Bunu birazdan bahsedeceğim. Bu aslında mevcut teknolojinin e, hızıyla ilgili bir şey. Yani yirmi yıl önce seksen bite güvenli diyebiliyorduk. Bugün diyemiyoruz. Bu dediğim gibi bu sorunun cevabını birazdan vereceğim.
Buraya geçiyorum ama işin teorisi söylediğim gibi iki üzeri B elemanı, iki üzeri B elemanı aslında bir fonksiyonla gönderiyoruz, yani bir permütasyonla. Bu şekilde yazılabilecek çok fazla permütasyon var. Ama biz bir şifre tasarlayıp bir de gizli anahtar seçerek bunun çok küçük bir kümesini seçiyoruz ve onun iyi olduğunu ümit ediyoruz. İyi tasarlarsak güzel bir permütasyon elde ediyoruz. Kötü tasarlarsak e, kırılması müsait oluyor. Peki konu şuna geliyor. Tamam, B biti B bite gönderen bir algoritma yazacağım. Kağıt kalem yöntemlerinde düşünün, Playfair gibi şeylerde harfleri birbiriyle dikdörtgen yapıyorduk. B harfi başka harfle değiştiriyorduk. E şimdi mesela altmış dört biti başka bir altmış dört bitle değiştireceğim. E bunun güzel ya da iyi bir yöntem olduğunu, güvenli olduğunu nasıl göstereceğim? Yani ne yapmalıyım ki bu permütasyon güzel olsun? Tarihte Claude Shannon'ın, ki e, bilgi teorisinin babası olarak kabul edilen Claude Shannon'ın bazı fikirleri var. E, kriptanalize katkıları hani Amerika'da İkinci Dünya Savaşı'nda çok yardımcı oldu. Onun bin dokuz yüz kırk dokuzdaki makalesinde aslında confusion ve diffusion, yani karmaşıklık ve difüzyon gibi kavramları var. Bunları uygularsak bu işte girdiyle çıktı arasındaki ilişkiyi bu sayede o kadar gizleriz ki düz metinle şifreli metne baktığınızda arasındaki ilişkiyi göremez hale geliriz. Yani istatistiksel olarak öyle bir karmaşıklaştırırız ki e, buna e, dediğim gibi confusion, yani karmaşıklık ve difüzyon diyerek başarabiliriz. Ama bu şimdi biraz şey, soyut bir kavram. E, hani matematiksel olarak ölçülebilir şeyler değil. Confusion'dan kasıt e, istatistiksel olarak hani öyle bir ilişki olmalı ki şifreli metin, düz metin ve anahtar arasında da, daha doğrusu anahtar ve düz metin arasında, pardon anahtar ve şifre metin arasında buna bakan kişi şifreli metinden düz metni elde edemesin. Difüzyonda da e, girdideki tekrarın iyi bir şekilde şifrenin tamamına yayılarak e, daha güvenli hale getirilmesi fikri var. Dediğim gibi bu tanımlar biraz soyut ta- tabirler ve e, matematiksel olarak ölçmek mümkün değil. Masanın e, benzer tanımları var, daha iyi anlaşılabilsin diye. Ama hani bir örnekle bahsetmeye çabalarsak, mesela dediğim gibi kendi ismimi yazdım. İlk harfi C. Şifrelerken C'yi T'ye dönüştüren bir algoritmamız var. Tamam mı? Ama C benim ismimdeki diğer harflerin şifrelenmesine hiçbir etki yaratmıyor diyelim. Burada difüzyon yok demek oluyor. C'nin T'ye dönüştürülmesi bir karmaşıklık yaratıyor. Kafa karışıklığı oluyor. Çünkü şifre metninde T gördüğünüzde acaba düz metinde neydi diye bir şaşırıyorsunuz. Ama E, ismimdeki diğer harfleri şifrelerken C'nin düz metindeki ilk harfin bir etkisi yoksa buna difüzyon yok demektir. Ama difüzyon iyiyse, yani benim mesela ismimi şifreledim. sekiz harfli, sekiz harfli bir şifre metni elde ettim. İlk harfi C'yi değiştirdiğimde aslındaki buradaki harflerin bitlerinin yarısının değişmesini bekliyoruz. Difüzyondan kasıt bu. Yani özetle düz metindeki bir biti değiştiriyorsanız şifreli metindeki bitlerin en az yarısının değişmesini beklemeliyim ki bu da e, hani yazı tura atarsanız ihtimal yüzde ellidir ya, o yüzden yarısı diyorum. Yani istatistiksel olarak her bitin yüzde elli ihtimalle değişme ihtimali olması gerektiğini iddia ediyoruz difüzyon iyiyse. Bunlar bu tarz kavramlar. O yüzden blok şifreleri görürken hep şunu göreceğiz. İşte bir biti başkasıyla XOR'layacağız. S kutusu dediğimiz kutulara koyup byte'ları başka byte'larla değiştireceğiz. Oradaki mesela bir byte'ı başka bir byte'la değiştirmek ya da dört biti başka bitle değiştirmek karmaşıklık yaratmak için. Sonra o biti başka yerlere götürmek, difüzyon sağlamak için şifrenin tamamına etki etsin diye. Ama uzun lafın kısası, dediğim gibi düz metinde en ufak bir değişiklik yapıyorsam şifreli metne çok büyük değişiklik olmasını bekliyorum. Yani buradaki e, soyut kavramların bize söylemeye çalıştığı şey bu.